Merhabalar, ben Yağmur Deniz Gülbaz, endüstri mühendisiyim. Parabol'de toplu taşıma algoritmaları geliştirmek üzerine çalışıyorum. Toplu taşımadaki kavram açıklamaları yaptığımız Sermopedia'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konumuz toplu taşımada temiz enerji. Toplu taşımada temiz enerji dediğimiz şey, benzinli ya da dizel araçlar yerine çevreye daha az zarar veren yakıt türlerinin kullanılmasıdır. Buradaki temel amaç hem toplu taşıma sistemlerini çevreye duyarlı hale getirmek hem de sürdürülebilirliği arttırmaktır. Bugünlerde ise en çok tercih edilen alternatif elektrik. Son zamanlarda toplu taşıma sistemlerinde elektrikli otobüsleri daha sık görmeye başladık. Elektrikli otobüsler hem sessiz çalışıyorlar hem de egzoz gazı salmadıkları için hava kirliliğini azaltıyorlar. Bu yüzden de birçok şehir filosunu yavaş yavaş elektrikliye çeviriyor. Şehirlerin bu yaklaşımının en önemli sebebi temiz enerji kullanımının hem çevre hem de işletme açısından birçok avantajının olması. Öncelikle yakıt ve bakım masrafları zamanla düşüyor. Elektrikli ya da daha temiz sistemlerle çalışan araçların işletmesi daha ekonomik oluyor. Ayrıca bu araçlar verimli çalıştığı için zaman içerisinde tasarruf da sağlıyor. Bunun dışında temiz enerji kullanan sistemler günümüzün çevreye duyarlı beklentilerine daha uygun hale geliyor. Yeni çıkan çevresel düzenlemelere uymak da daha kolay oluyor. Ayrıca bu sistemlerin planlaması yapılırken de dikkat edilmesi gereken konular var. Örneğin toplu taşımada yatırım. Toplu taşıma yatırımları uzun ömürlü sistemlerdir. Bir filo ya da hat planlarken bu kaynakların yıllarca hizmette kalacağı göz önünde bulundurulmalıdır. Temiz enerjiye uygun altyapı, şarj sistemleri veya operasyonel planlar daha en başından tasarıma entegre edilmelidir. Aksi takdirde dönüşüm süreçleri hem daha maliyetli hem de uygulama açısından daha karmaşık bir hale gelir. Ayrıca şehirlerin iklim hedeflerine ulaşabilmesi için ulaşım kaynaklı karbon emisyonlarını azaltması kritik bir öneme sahiptir. Bu nedenle ulaşım projelerinde temiz enerjiye geçiş yalnızca teknik bir konu değil, aynı zamanda stratejik bir planlama tercihidir. Kısacası temiz enerji, sürdürülebilir toplu taşımanın en önemli yapı taşlarından biridir. Hem çevre için büyük bir adım hem de işletme açısından uzun vadede daha mantıklı bir yatırımdır. Daha az karbon salınımı, daha temiz hava ve daha yaşanabilir şehirler için toplu taşımadaki enerji tercihi büyük bir önem taşımaktadır. Merak ettiğiniz diğer kavramlarla alakalı yorum yazabilir ya da bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki Sermopedia'da görüşmek üzere.